Kanserde kullanılan yüzlerce bitkisel ilaç vardır. Bunların bir kısmı geleneksel tıp dediğimiz halk hekimliğinin bir parçasıdır. Bir kısmı da klasik tıp, dünya tıbbında klasik tıbbın artık bir parçası olmuştur. Bir de henüz iki gruba da girmeyen, eczanelerde besin takviyesi adı altında sunulan ürün grubu vardır. Bunlar da yine bitkisel ilaç grubuna girerler. Kanserde bitkisel ilaçlar aslında yüzyıllardır başarıyla kullanılır. Dediğim gibi bunların bir kısmı da artık klasik ilaç grubuna geçmiştir. Fakat burada da önemli olan doğru kanser türünde, doğru insanda doğru ilacın başlanmasıdır. Bir kanser türünde iyi gelen bir bitkisel bir ilaç başka bir kanser türünü azdırabilmektedir. Buna en güzel örnek meme kanserinde kullanılan ilaçların prostat kanseriyle ters düşmesidir. Çünkü ikisi de hormona bağlı tümörlerdir ve zıt hormonlara bağlı tümörlerdir. En çarpıcı örnektir o yüzden bu özelliği. İkinci grup kişiden kişiye değişir. Tansiyon hastalığı olan bir insana vereceğiniz bir kanser ilacı şeker hastalığı olan bir insana kötü gelebilir veya tersi, bir bitkisel ilacın kan şekerini düşürücü etkisi de vardır. Siz o insanın şeker hastası olduğunu bildiğiniz için özellikle onu tercih edersiniz ve bir taşla iki kuş misali onun hem kanserini tedavi edersiniz hem de şeker hastalığının tedavisine yardımcı olursunuz. Burada en önemli şey bunu hekime, tıp doktorlarına ve özellikle fitoterapi yani bitkisel ilaç bilimi eğitimi almış tıp doktorlarına bırakmaktır en önemli püf nokta. Naturopatik tıbbın, doğal tıp denir Türkçe'de, en önemli özelliği, birinci kuralı, 7 kuralından ilki şudur. Prima non nocere, yani önce zarar verme. Bitkisel ilaçlarda da birinci kural budur. Verdiğiniz bitkisel ilaçtan hasta önce zarar görmemelidir. Bu anlamda da yine mutlaka uzman hekim eliyle verilmesi gerekmektedir.